Arkadaşlar selamlar. Hepiniz hoş geldiniz. Ee, bir duyuru videosuyla karşınızdayım bugün. Bu arada kameraya bakıyorum da ses senkronizasyonu var mı diye. bir, iki, üç. Okey babacım, ses senkronizasyonu var. Ee, arkadaşlar Takipçi Ligi ile alakalı önemli bir duyuru yapmak istiyorum. Zaten ekranda da görüyorsunuzdur. Aşağıda yazıyor. otuz T L değerinde Steam oyunu hediye diye. Ee, bu hafta Takipçi Ligi'nde ilk üçe giren dostlarımıza otuz T L değerinde herhangi bir Steam oyununu hediye edeceğim arkadaşlar. Herhangi birden kastım şu: İstediği otuz liralık bütçeyi aşmayan herhangi bir oyunu vereceğim. Hani otuz bir, otuz iki lira, otuz beş lira falan küsurata takılmayın abi. Küsuratını ben halledelim. Ee, fazla bütçeyi aşmama kaydıyla Takipçi Ligi'nde ilk üçe giren arkadaşlara oyun hediye etmek istiyorum. Aynı zamanda mobil uygulamamızın duvar kısmı açıldı arkadaşlar. Duvar kısmında şu tarafta gördüğünüz gibi arkadaşlarımız resimlerini çizip gönderebiliyorlar. Ee, benim resmimi çizmiş sağ olsun Cafer isimli dostumuz. Ee, profil resmim yaptım hatta. Gerçekten çok beğendim. Eline sağlık dostum. Siz de çizimlerinizi, bana iletmek istediğiniz mesajınızı ya da hediyelerinizi bana mobil uygulamamdan gönderebilirsiniz. Mobil uygulamamın duvar kısmından. Hediye sistemi de aktif edildi ama bunları kullanmak için öncelikle uygulamayı güncellemeniz gerekiyor arkadaşlar. Hangisini kullanıyorsanız App Store'dan ya da, e, Google Play'den uygulamayı güncellediğiniz takdirde siz de duvarımda benimle yazışabilirsiniz arkadaşlar ya da bana arzu ediyorsanız hediye gönderebilirsiniz. Bu arada, e, şunu belirtmek istiyorum. E, merak etmeyin abi, Takipçi Ligi'nde hile kullananlar oldu. Ben bunun farkındayım ama önlemim de var, dert etmeyin. Benim elimde bir panel var arkadaşlar. Bu panelde, e, beni takip eden, Takipçi Ligi'ne katılan herkesin aktiflik durumunu görebiliyorum ben. Yani birinci sıradaki arkadaş isterse yüz bin puan yapsın. Benim panelimde aktif olarak gözükmüyorsa ona hediyeyi vermeyeceğim. Yani hile kullanıp kullanmadığını anlayabilirim abi. Hiç merak etmeyin. Peki nasıl aktif kullanıcı oluruz abi? Ben, e, video izlemeden, fazla video izlemeyerek puan topladım diyelim. Hani benim aktif olup olmadığımı anlamayacak mısın? Arkadaşlar aktif kullanıcı olmanızın en önemli yolu videoları izlemek ve düzenli olarak giriş yapmak. Düzenli olarak giriş yapıp videoları izlediğiniz takdirde ben de aktif kullanıcı olarak gözükürsünüz ve kazanırsanız size oyununuzu hediye ederim. Ee, şöyle söyleyeyim, sakın salmayın abi. Sakın salmayından kastım şu. Aman millet otuz bin puan yapmış, onlara mı yetişeceğim diye düşünmeyin. Söylemiş olduğum gibi eğer hile kullanmışlarsa, ben de aktif kullanıcı olarak gözükmüyorlarsa onlara hediyelerini vermeyeceğim. İlk üçün üçü de hile yapmış olsun isterse ben kalan üçe veririm abi. Yani dört beş altıncı sıradaki adam hediyeyi alır. Hani dört hile kullanmamıştır, beş hile kullanmıştır, dört altı yediye veririm, beşe vermem falan. Onu ben bir şekilde ayarlarım. Siz hiç merak etmeyin. Ee, söylemiş olduğum gibi katılmak istiyorsanız, e, yani hediye kazanmak istiyorsanız Takipçi Ligi'nde ilk üçe girmeniz yeterli. İlk üçten kastım en yüksek üç puan yapan, en yüksek puan yapan üç arkadaş.
E, hile kullanmadan tabii ki. Söylediğim gibi ben anlayabiliyorum abi. Bende panel var. Her şeyi hallederiz yani. Ee, uygulamayı indirmek için hemen karta tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Kartta hem Android cihazınız için hem iOS cihazınız için indirme linki mevcut. Aynı zamanda karta erişemeyen arkadaşlar videonun açıklama kısmındaki linklerden de mobil uygulamayı indirebilirler dostlar. İzlediğiniz için hepiniz çok sağ olun. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.